Şimdi ayıkla pirincin taşını. Bakın bir süre daha gider. Abi bize ne ya? O mafya mı dinleyeceğiz filan. Olmayacak. Neden? Bak şimdi geleceğiz şeylerde. Benim köşede de var. Başka arkadaşlar da biraz önce eğer onu da dinlediyseniz 18. dakikada söylendi. Kardeşim bir tane hakim çıktı. Panik halinde kendi canını kurtaracağım diye hakim ve savcıların dörtte birini yaktı adam ya. Şimdi normal koşullarda Hakim Savcılar Kurulu'nun bugün açmış olması lazım. Bütün hakim ve savcıların araçlarının beyanı. Sen ne araba kullanıyorsun kardeşim? Nereden aldın? Bak ne diyor adam? Adamın altında şimdi gene reklam diyorlar. Ben de buna bozuyorum. Habercilik yapıyoruz. Neyse söyleyeceğim kardeşim, ne yapayım? Bugün piyasa değeri 1 milyonun üzerinde olan X5 BMW araba var diyor SedatPeker. Muhatabı ne diyor savcı hakim olan? Sen bana ne bakıyorsun diyor. Ben en iyisiyim diyor. Hakim savcıların %25'i diyor. Arabası benden iyi. Çok basit. Bak bunu SedatPeker söylese ya mafya falan de. Kabul de ulan de. Ama söyleyen kim? Ankara bilmem ne İdare Mahkemesi Başkanı. O halde Hakimler Savcılar Kurulu bugün itibariyle 14 bin tane net savcı hakim var. Hepsinden beyan isteyecek kardeşim. Hangi arabayı kullanıyorsun? Altında şahsına ait araba ne? Bak gör neler çıkacak. Benim işte karımın arabayı kayınpederimden kalmıştı. Daha ölmüş annemden babamdan falan. Bak şimdi işte muhalefetin görevi burada başlıyor. Abi yayın altı. Herkes yukarıdaki tek adama dayanıp abi ona bir şey olmadıkça Tayyip Erdoğan'a gitmeyin diyorum. Bak çil yavrusu gibi dağılacaklar. Ne kadar pislik varsa kendi kendilerine dökecekler. Ya şu anda söylüyorum size foseptik çukuru patladı. Yayılıyor. Yürü üstüne. Gaz sık su sık ne yaparsan yap kardeşim. Yeter ki öğrenelim. Ve Türkiye bir temizlensin. Gerçek bağırsak temizlemesini şimdi yapalım işte.